Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bu videoda bireysel emeklilikte fon robotuna, fon koçuna neden hayır diyorum. Bunu aslında biraz açıklamaya çalışacağım. Fon koçu, fon robotu nedir? Bireysel emeklilik sözleşmelerinde emeklilik şirketinin eğer fonlarınızı siz yönetemiyorsanız biz sizin yerinize yönetiriz diye e, yaptıkları bir yazılımdır ve sizin risk profilinize göre fon seçimi yapar ve o fon seçiminde devam eder. Fakat buna geçmek zaman zaman tehlikeli olabiliyor. Çünkü fon robotuna devrettiğinizde bir yıl boyunca sizden hiçbir şekilde fon dağılım değişikliği yapmanıza izin vermeyeceğine dair imza alıyor ve bunu yaptıktan sonra artık kendiniz fon dağılımı yapamaz oluyorsunuz. Dolayısıyla bu biraz tehlikeli bir oyun. Bu videoda isterseniz sizlerle birlikte bu fon robotu, fon koçu nasıl çalışıyor, nasıl yapılıyor buna bir bakalım. Şimdi garanti emeklilikte öncesinde sizden bir anketi cevaplamanızı istiyor ki yatırımcı profilinizi öğrensin. İşte burada birinci soruda sistemde kaç yıl kalacaksınız diyor. Ben mümkün olduğunca riskli cevaplar vermeye, uzun vadeli yatırımcı olduğumu söylemeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Şimdi finansal yatırımlarla ilgili tecrübeli ve uzmanım diyorum. Getiri ile alakalı uzun vade diyorum. Burada soru soruyor. En yüksek kayıp ve kazanç ihtimallerini işaretliyorum. Birikimdeki düşüşler benim için fırsattır diyorum. Ailemin maddi durumu çok iyidir diyorum. Herhangi bir borcum yoktur diyorum. Emeklilik dönemiyle ilgili gelirim, başka yatırımlarım da var diyorum ve e, faiz konusuyla ilgili de e, önemli değildir diyorum ve bu şekilde profilimi belirliyorum. Profili belirlediğimde çıkan sonuç garanti emeklilik açısından diyor ki siz gözü pek bir yatırımcısınız. Yani agresif ve çok yüksek profildesiniz. Getiri sağlamak sizin için önemli olduğundan risk almaya açıksınız diyor. Size sunulan fonlar yedi yıl ve daha uzun süreli yatırım dönemini hedefleyenler için idealdir. Daha kısa süreli yatırımı hedefliyorsanız yüksek risk profili fonları tercih etmeniz uygun olabilir. Aslında buraya kadar söyledikleri benim de sizlere sürekli söylediğim şeyler. Yani uzun vadeciyseniz riskli fonlara gidin. Kısa vadede ayrılacaksanız, emeklilik geldiyse işte ben gideceğim hocam diyorsanız risksiz fonlarda kalın gibi yapıyorduk ve burada işte yatırım tercihimize uygun bir fon koçu bize bunu söylüyor ve bunun sonucunda da bize şunu sonuç olarak getiriyor. Sen bu risk profiline göre bireysel emeklilik açısından ben sana bu fonları e, tavsiye ediyorum diyor. Bir defa burada şöyle bir problem var. İstediği fonu tavsiye etsin. Bir numaralı problem. Emeklilik şirketi mutlaka onun fon koçu kendi fonunu tercih e, tavsiye ediyor bana. Dolayısıyla kalkıp da burada işte hisse senedi fonu olarak muhtemelen garanti E Y F gelecek. Evet, hisse senedi fonu gelecek. Burada tutup da bana Aksa Hayat'ta böyle bir hisse senedi fonu daha var deme ihtimali zaten yok. Bu defa bir defa buradan Rasyoneliteyi kaybediyor fon koçu. Ee, ve bundan sonra diğer fonlarına bakalım. Şimdi ne demiş? İşte hisse senedi E Y F, yeni teknolojiler, hisse senedi E Y F ve sürdürülebilirlik hisse senedi E Y F şeklinde bir dağıtım yapmış. Bunlara bir oran da vermiş. Kötü mü? Hayır, kesinlikle kötü değil. Bu fonlar, e, burada şimdi Tefas'ta sizlerle birlikte de bakacağız aslında. E, çok kötü olduğunu söyleyemem. E, bakın buraya gelelim hemen. Şuradan fon karşılaştırmaya gelelim. E, tavsiye ettiği fonlar şunlar. Bir tanesi G. E, Garanti'nin hisse senedi fonu beş yılda yüzde bin üç yüz altmış üç getirmiş. Bunu tavsiye ediyor. E, bunun yanında zannederim başka ne vardı? Teknoloji ve sürdürülebilirlik vardı. Ona da bakalım hemen. Garantinin teknolojisi. O da G C N kodlu olan bir yılda yüzde kırk bir getirmiş. Bir de yine garantiye ait sürdürülebilirlik var ve burada bir yıllık getirisi yüzde kırk iki ve ben çok risk alacağım, çok risk istiyorum dediğim için bana bu fonları söylüyor ve ben e, uzun süre kalacağım dediğim için bu fonları söylüyor ve bunun neticesinde bu fonlara geçiş yapabilir misiniz? Evet, geçiş yapabilirsiniz ama burada bir numaralı problemlerden bir tanesi zaten şu. E, bu risk profili e, dolar T L ile alakalı muhtemelen bir risk algısı yapmıyor. Yani e, doların yukarıya gitmesi durumunda T L varlıklara yatırım yapmış olduk. Burada sadece yeni teknolojilerin içinde bir kısım zannederim yabancı e, hisse senedi fonu vardır. Belki oradan kurtarmaya çalışır. Dolayısıyla dolar T L ile ilgili e, hiçbir e, öngörüsü bence yok. E, burada böyle bir problem var bir numara. İkincisi e, tabii ki e, en başta da söylediğim başka emeklilik şirketinin hisse senedi fonunu tavsiye etmiyor. Doğal olarak bunu zaten isleme, istemek onlardan e, biraz belki garip olabilirdi ama şu gerçeği de hepimiz biliyoruz. Şimdi ben burada G E H'i tercih etmiş olsaydım beş yıl önce bana bu fonları önerdiğinde yüzde bin üç yüz altmış üçte kalacaktım. Fakat ben ne yaptım? Tefas'ı açtım, kendim bir araştırma yaptım. Tamam, hisse senedi fonu alacağım, riskli bir yatırımcıyım, uzun vade kalacağım. Bunlar da okeyiz. Ama baktım ki burada hisse senedi yazınca daha iyi seçenekler var beş yıl açısından baktığımızda. Nedir onlardan bir tanesi? İşte hep konuştuğumuz H E S yüzde bin dokuz yüz on beşe gelmiş. Dolayısıyla bir fon koçunun bana e, Aksa Hayat'taki bireysel emeklilik fon koçu olmadığı sürece bu fonu tavsiye etme ihtimali yok. E, ve direkt olarak kaybetmiş oluyorum. Ve bunun yanında tabii e, emeklilik şirketlerinin bu fon koçlarını oluştururken e, kafalarında başka aslında öncelikler var. Nedir? Bir tanesi E, şunu düşünüyorlar. Garanti Emeklilik çok büyük bir emeklilik şirketi ve çok müşterisi var. Ee, inanılmaz derecede insan var ve onların bakiyelerinin çoğu da aslında emeklilik şirketinin ilgisini çekmiyor. Ee, bunu yaparken de e, şu şunu düşünüyor. Tamam, ben fon koçuyla bunu çözeyim. İnsanlar bana fon sormasınlar. Fon koçundan halletsinler. E, fakat e, buradan da başıma bir şey gelmesin. Yani ne demek istiyorum? E, buradan da kaybettirmeyeyim insanlara. Kaybederlerse çünkü başıma bela olurlar. O yüzden riski azaltmaya çalışayım şeklinde en riskli profilde bile bu kadar e, alabiliyor. Daha fazlasını e, alamıyor. Yani en riskli profilde bu kadar risk almış pozisyonda ve son bir yılda e, bu eğer bu profili uygulamış olsaydık, bu fon koçunun tavsiyelerini uygulamış olsaydık yüzde otuz altılık bir e, getiri elde etmiş olacaktık son bir yılda. Ama bunun yanında siz e, her zaman benim söylediğim temasız bir hisse senedi fonu ve temasız bir altın fonu yapmış olsaydınız muhtemelen son bir yılda ikisinden de yüzde altmış gibi bir kazancı elde etmiş olacaktınız. Ben genel olarak e, bir şeye çok siyah ya da beyaz demek istemiyorum. Çünkü değişken olabilir. Belki sizin emeklilik şirketinizin fon koçu farklı çalışıyordur, fon robotu. Size değişik tavsiyelerde de bulunuyordur ama bugüne kadar gördüklerimdeki problemlerden bir tanesi kesinlikle kendi emeklilik şirketlerinin fonunu öneriyorlar. Bunu doğal görüyorlar. Başka bir emeklilik şirketinin daha iyi bir fonu varsa onu asla tavsiye etmiyor size. İkincisi risk konusunda biraz daha elini korkak alıştırıyor. Yine belki bunu da doğal kabul edebiliriz. Burada aslında kararı verecek olan sizlersiniz. Lütfen burada fon koçunu düşünüyorsanız bile fon koçunu geçip deneyebilirsiniz. Belki bir altı ay, bir, bir yıl bakabilirsiniz. Fakat sonra performansına mutlaka bakın ve hemen değişiklikleri yapın. Bir de şey açısından uyar, uyarmak istiyorum. Mesela bu şekilde fonları değiştirip size hazırlıyor. Oranları da dağıtımını yapıyor ve paketi uygulayabiliyorsunuz. Ben bunu okeyim. Belki bu denenebilir bir dönem için. Ama e, bir yıl boyunca ben fon koçuna verdim, o kendisi değişiklikler de yapıyor dediğiniz anda artık siz yönetimi kaybetmiş oluyorsunuz emeklilik sözleşmenizde. Bu çok tehlikeli olabilir. Buna çok dikkat edelim. Ve son olarak da fon dağılım değişikliği şekliyle ilgili mutlaka uyarmak istiyorum. Burada birikim ve katkı payı için diye geliyor. Benim de genel olarak tavsiyem bu şekildedir. Bunu yaptığınızda hem içerideki paranızın hem de bundan sonra yatıracağınız paraların gideceği fonlar bu şekilde belirlenmiş olur. Aksi takdirde içerideki paranın o bileşik getirisinden yararlanma ihtimaliniz olmaz. Burada farklı seçenekler çıkıyor normalde. Sadece birikim için ya da bundan sonraki katkı payı için gibi. Şu an gösteremiyorum çıkmadığı için. Ama lütfen fon dağılım değişikliklerini birikim artı katkı payı olarak yapın. Umarım faydalı olmuştur bu video sizlere. E, konuyla alakalı tüm detayları da yorumlar bölümünde konuşalım.
E, sorularınızı da oradan gönderebilirsiniz.